Sürüş güvenliğiniz için hem ön hem de arka sileceklerinizi her yıl periyodik olarak değiştirmelisiniz. Bu işlem için aracınıza uygun olan doğru sileceği öğrenerek temin etmeniz gerekir. İlk olarak eski sileceğinizi yerinden çıkarın. Yeni aldığınız sileceğin üzerindeki koruyucu başlıkları çıkarın. Sileceği, silecek kolundaki yuvaya gösterildiği şekilde oturtarak indirin. Küçük sileceği de aynı yöntemle değiştirdikten sonra camın üzerinde yabancı maddeler bulunuyorsa öncelikle bunları temizlemeniz gerekir. Camınızdaki buzlanma veya yabancı cisimler sileceğinize zarar vereceği gibi ömrünü de kısaltacaktır.